Ay, bu ayın üçünde antrenmanlara başladık. Ee, yoğun bir şekilde geçiyor antrenmanlarımız. Ee, sporcularımın hepsinden çok memnunum. Oldukça çocuklar e, çok verimli çalışıyorlar. E, hepsinin performansından çok memnunum. E, üçüncü haftaya başladık dün itibariyle. E, bu hafta üçüncü haftayı kapatacağız. E, antrenmanlarımız yoğun bir şekilde devam ediyor. Ligin e, en genç e, takımı olduk. Bunun bizim için avantajları da var, dezavantajları da var. Ama biz bunun en iyi şekilde avantajlarını kullanmak istiyoruz. E, takımın antrenman yaşı küçük, antrenman kapasiteleri çok fazla. E, çok iyi antrenman yapıyoruz. E, takımdan çok memnunum. Fikstürümüz de belli oldu. bir Ekim'de inşallah Galatasaray e, takımıyla evimizde başlayacağız e, sezona. Onun öncesinde yirmi üç Eylül'de Türkiye Kupası maçları için İstanbul'a gideceğiz. Ee, İstanbul'daki kupa maçları da bizim için e, lige hazırlık e, açısından önemli olacak o müsabakalarda. Yine onlardan önce de e, oynayabilirsek hazırlık maçları oynamaya çalışacağız. E, bu şekilde.
Hocam transferler nasıl? Ee, devam edecek mi, noktalandı mı?
E, transferimiz e, bir orta oyuncu daha almak istiyoruz. E, şu anda çalışmalarımız devam ediyor. E, şu anda transfer sadece tek bir orta oyuncuyla e, bitireceğiz gibi görünüyor.
Hocam yabancı oyuncumuz e, kadroya katılacak değil mi bu?
E, yabancı oyuncu konusunda isterseniz e, yönetimden bir açıklama gelmeden ben bir açıklama yapmak istemiyorum.
Tamam.
E, ekonomik durumlarla alakalı e, o konuda yönetim bir açıklama yaparsa hem onları zorlamamış oluruz hem de bizim açımızdan daha iyi olur.
Tamam. Tamam hocam. Ee, bizlerden Tokat basınından ve Tokatlardan e, sezon öncesi istediğin, talep ettiğin şeyler varsa bizler e, söyleyebilirsin. Bizler her zaman e, sizin, sizin yanınızdayız.
Evet. Her zaman yanımızda olduğunu ve en büyük destekçimiz olduğunuzu kesinlikle inkar edemeyiz. Çok teşekkür ederiz sizlere. Ee, Belediye Plevne Spor'un ve Tokat'taki voleybolun tanıtımı, ön plana çıkması adına e, bizlere gerçekten en çok sizler lazımsınız. Ee, bu konuda gerçekten çok teşekkür ederim. Elinizden geldiğinizi yapıyorsunuz. Bunları görüyoruz. E, yapmaya da devam edeceksiniz inşallah.